Pek çok anne ve babanın çocuklarının ekran süresinin uzunluğuyla ilgili içten içe bir huzursuzluk duysa da ekran kullanımının zararlarıyla ilgili daha fazla kanıta ihtiyaç duyduğunu görüyorum. Bazılarımız bunu çağın ya da yeni kültürün bir parçası olarak kabul ediyor veya ekran süresiyle ilgili kendi gösterdiği özenin eşi veya bakıcı veya anneanne ve babaanne tarafından gösterilmeyeceğini düşünerek ekran süresini kısıtlamıyor. Size kendinizi rahatsız hissettirse de lütfen biraz sonra söyleyeceklerimi iyi dinleyin. Birçok çalışmada beynin planlama, düzenleme, dürtü kontrolü gibi, önceliklendirme gibi yürütücü fonksiyonlarını yürüten frontal lobun etkilendiği bulunmuş. Gelişmekte olan beyinlerin ekran maruziyetinin incelendiği pek çok çalışmada beynin şefkat ve empatik yeteneklerimizi geliştirmekten sorumlu olan insula bölgesinin de etkilendiği keşfedilmiş. Sonuç olarak ekran çocuklarımızın sadece bilişsel, duygusal, duysal kapasitelerini etkilemekle kalmıyor. Aynı zamanda dürtü kontrolünü bozabiliyor ve çocukların sosyal ilişki kalitesini, kişiler arasındaki ilişki kalitesini ve empati yeteneğini de köreltiyor. Yani özetle ekran sadece çocuklarımızın bilişsel, duygusal, duyusal olarak köreltmekle kalmıyor. Aynı zamanda kişiler arası ilişkinin kalitesini ve derinliğini de etkiliyor.